Hoş geldiniz arkadaşlar oyun oynama gününe. Woohoo!
Hoş bulduk Ece, hoş bulduk. İyi ki bizi davet ettin. Çok güzel bir oyun günü. Bak ben de bebeğimi getirdim.
Arkadaşlar bugün o kadar güzel bir oyun oynama günü olacak ki sizler çok şaşıracaksınız. Bakın bebeğim Kukuli burada, kedim Şeker kucağımda. Oho, çok güzel oyunlar oynayacağız.
Ece, sen de yeni bebek almışsın. Baksana yatağın üstündeki çok tatlı. Yeni mi aldın bunu?
Evet, ha bu arada bazı hareketler yapabiliyor. Mesela merhaba yapabiliyor, oturabiliyor, hareket edebiliyor.
Çok tatlıymış ya. Benim bebeğime baksana. Annem bunu bana beş yaşındayken almıştı. Şunun tipine bak. Hala aynı bebeği kullanıyorum.
<laughs> Aa, kedim ben daha tatlıyım diyor. Aleyna ama baksana.
Evet.
Bak bak şapkası falan da var. Geçen kaybolmuştu. Onu iki saat aramıştık, bulamamıştık.
Evet ya Ece, senin kedin Şeker çok tatlı. Ben onu çok seviyorum. Senin kedinin başka yavrusu olursa bana da ver, tamam mı? Annemi ikna edeceğim.
Tamam.
Ben de istiyorum yavru kedi.
Tamam. Bu arada Aleyna bizim kedinin annesi var ya gezmeye gitti.
Efendim Ece? Ya kediler öyledir Ece.
<laughs>
Arada sırada giderler gezerler ama geri gelirler, merak etme.
Dışarı gitti direkt. Ben kapıyı açtım, direkt koştu dışarıya.
Evet Ece, ne oynayalım?
Efendim?
Baksana Yağız top oynuyor. Yağız aşağıda mı oynasak acaba? Neyse burada oynayalım da.
Evet. Ya bakar mısınız?
Aşı.
Makyaj malzemesi de aldım kendime. <laughs>
Çok güzel olmuş Ece ya. Ben bebeğime makyaj yapayım. Dur Nazo sen de gelsene. Sen de maymuşuna makyaj yaparsın. Huş sürelim hadi huş.
Bakın bakın benim de gaygadanım var.
Hop.
Gaygadan. <laughs> Gergedanım var.
Ece kedinin elbiseleri de çok tatlı olmuş ya.
Efendim?
Nereden aldın onları? Pet Shop'tan mı?
Ya evet, Pet Shop'tan aldım. Çok tatlı değiller mi?
Çok tatlılar. Var ya geçen gün Pet Shop'a gittik biz Nazo'yla. Pet Shop'ta ne vardı biliyor musun?
Ne vardı?
Köpek balığı. Köpek balığı getirmişler bir sürü.
Köpek balığı mı? Ben çok severim köpek balıklarını.
Evet. Ece çok tatlı köpek balıkları vardı ama annem dedi ki köpek balıkları seni ısırır. Hem de havuzumuz yok alamayız dedi. Çünkü köpek balıkları suda yaşıyorlar.
Aa, bir şey diyeceğim. Baksanıza gelin gelin gelin. Bakın benim havuzum var.
Aa, senin annen izin verir mi köpek balığı almana?
Benim annem hiç karışmıyor ki benim ne aldığıma, şey yaptığıma. Sadece kedi de birazcık şey yaptı. O da bu kadar.
Ay ne kadar iyi bir anne. Ece senin şu oyuncağınla biraz oynayabilir miyim? Hani şu şu.
Tabii oynayabilirsin.
Bir günlük bir günlük bende kalabilir mi?
Ee, kalabilir. Bak dans da ediyor. Ama ona çok iyi bak.
Evet. Ay çok da.
Adı Kukuli. Ona Kukuli dışında başka bir şey deme. Çünkü ben ona Kukuli dediğimde bazen bana bakmıyor. Adını başka bir şey olduğunu sanıyor.
Kukuli, Kukuli çok tatlıymış. Yağız sen ne yapıyorsun ya? Topu havuza aşağı atıyor.
Yağız topu aşağı atıyor.
<laughs> Yağız. Ne yap?
Allah Allah. Ya bir şey diyeceğim.
Ece.
Hadi gelin oraya gidelim.
Efendim Ece.
Ben almak istiyorum.
Nereye gidelim? Pet Shop'a mı?
Evet, Pet Shop'a. Ben almak istiyorum köpek balığı.
Tamam. Nazo geliyor musun? Yağız geliyor musunuz? Pet Shop'a köpek balıklarına bakmaya gidiyoruz.
Hadi arkadaşlar hepimiz gideceğiz.
Hop gidip tamam.
Hadi gelin gidelim gidelim gidelim.
Hop Ece.
Efendim.
Ta, ta merkezde ya, nasıl gideceğiz oraya? Yürüyerek mi gidelim yoksa bisiklete mi binelim?
Ee, bence yürüyerek gidelim. Hem birazcık hava almış oluruz.
Tamam, şuradan hızlı hızlı kısa kestirmeden gidelim. Ece biliyor musun?
Efendim.
Ben pet shop'a gittiğimde böyle on tane on beş tane köpek balığı vardı. Çok tatlılardı, hem de rengarenk.
Ama Aleyna, Aleyna sen duymadın mı?
Heh.
Normalde televizyonda hep insanlar köpek balığından söz ediyor. Eğer onu öğrendilerse bitirmişlerdir.
Ama ya hay- bu köpek balıkları Ece e, süs için çok tatlı köpek balıkları. İnsanları yemiyorlar. Anneme inandıramadım ki köpek balığı sakıncalı dedi. Almadı. Hem de havuzumuz yok dedi.
Hmm.
Gel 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 Ece. Buradaki pet shop'lar ama köpek balıkları yüzdükleri için bu merkezdeki havuzun içine koymuşlar köpek balıklarını. Koş.
Koşun.
Koş. Bak bak işte buradalar köpek balıkları.
Aa, ne kadar güzel.
Baksana Ece. Pet shopçu buraya bir tane işaret koymuş.
Baksana.
İçinde balık var dikkat edin diye.
Köpek balığı işaretleri.
Etrafı da böyle tehlikeli olur diye şeyle sarmışlar.
Aa, bunu okuyorsan abone ol.
Ne yazıyor orada?
Hadi bunu okuyorsanız abone olun.
Ay. Arkadaşlar bunu okuyanlar abone olsunlar. Ece bir şey değil mi sana?
<gasps>
Burada tam tamına tam tamına on on beş tane vardı ama üç tane kalmış.
Evet.
Baksana, bir tane gri, bir tane kırmızı ve bir tane pembe.
Bir tane kırmızı ve bir tane pembe. Evet, çok tatlı renkleri var.
Ya çok şeker bu köpek balıkları ya.
Ya evet ya.
Baksana. Ece senin kedin niye bu kadar mırlıyor? Sevmediler mi onlara? Mırr mırr diye duruyor baksana.
Ya Aleyna, ya sen olsan, sen bir kedi olsan köpek balığını sever misin?
<laughs> Ay bilmiyorum ki, sevmem galiba. Ece ka- hangisini alacaksın bunlardan?
Efendim? Ya hepsi çok tatlı aslında. Benim benim tişörtlerime bakılırsa ben pembe bir kızım. Pembe olanı alabilirim. Ama öbürleri de çok tatlılar.
Oo çok güzel.
Onu, onu hepsini benim almam lazım.
Heh, ya şu griye bak, beni al diye zıplıyor. Gri olana bak.
<laughs> Ya Aleyna ben bunlara kıyamayacağım.
<laughs> Çok tatlılar. Heh,
Hepsini mi alsam acaba?
tamam Ece gel o zaman Pet Shop'ta şu bankanın orada parasını ödeyelim, tamam mı?
Tamam. Koş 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 koş.
Ondan sonra da hepsini alalım. Nazo bize yardım eder misin?
Koş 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 koş.
Tek tek taşıyacağız bunları.
Ya çok tatlılar. Benim kucağımda kedim var. Eğer ben onu kucağıma alırsam şu anda burada savaş başlar arkadaşlar. O yüzden ben alamam.
Ece gel buraya öde. Gel parasını buraya öde.
Ödeyeyim hemen.
Hop.
Ödedim.
Tamam. Hadi gidelim.
Koşun koşun. Arkadaşlar kucaklarınızı alın.
Şimdi
Çok tatlılar.
bir dakika. Ben şimdi gri olanı alacağım. Bir de ay hiç yaramaz yerlerinde durmuyorlar. Gri olan yaramaz olan yerinde dur bakayım.
Aleyna ben hazırlıklı geldim
Aldılar beni, aldılar, aldılar.
Tamam Yağız almış.
bak.
Tamam. Ece sen de aldın mı?
Benim e, gel pembe olanı ben şunu alayım. Gel pembe olan.
Tamam. Atla pembe olan.
Tamamdır. Gidebiliriz.
Tamam. Hadi eve gidelim. Yaşasın.
Ay çok mutluyum. Çok tatlı oldu Aleyna.
Ece bunlar boğulmadan
Ama bunlara böyle köpek balığı mı diyeceğiz? Ben bunlara bir ad bulacağım.
bunlara isim veririz ama. Tamam Ece önce eve yetiştirelim. Yoksa boğulmamaları lazım.
<gasps> Evet.
Suya ihtiyaçları var. Bir an önce eve gidelim.
Benim kedim diyor ki meov, e, meov ünlem.
Heh. Miau. Ya miau yani.
Kızdı galiba.
<laughs> Biraz kıskanmış da olabilir Ece.
<chuckles>
<laughs> Hadi koşun koşun, hemen eve koşun koşun.
Efe.
Ya benim evim niye bu kadar uzak?
Bir tanesinin adı Efe mi olsa acaba?
Hmm, olabilir.
Yok, Efe olmasın.
Efe mi? <chuckles>
Ama köpek balığına bir insan adı vermek de ne bileyim.
Komik oldu.
<laughs> Evet.
Neyse sen havuza koyunca hepsini bir isim verirsin onlara güzel güzel.
Benim evim de çok uzak.
Adımı ben adımı Kevin istiyorum.
Evet.
Kevin.
Kevin mı?
<chuckles>
Ana, gri olan adını Kevin istiyormuş. Tamam, onun adı Kevin olsun.
Öbürlerinin adını ben koyacağım. Hem de çok güzel şeyler koyacağım. Hadi Aleyna, boğulacaklar.
Tamam. Of, çabuk bir an önce, çok nefesleri kalmadı.
<chuckles>
Hop.
Hemen onları havuza koymamız lazım.
Koydum. Ay çok tatlılar.
Koydun mu? Ay çok güzel oldular Ece gerçekten de.
Bir şey diyeceğim. Gel bir bakalım.
Bakalım mı?
Şimdi şu pembe olan fazla pembe gibi geldi bana.
Şimdi. Heh.
O yüzden onun adı ne olsun? Benim gibi Süslü o da.
Ne olsun?
Bence onun adı Süslü olsun.
Çok güzel. Çok güzel bir isim oldu.
Bak şu gri olan Kevin olsun.
Ya Bilge. Heh. Kevin.
Hmm, şu kırmızı olan da karpuz gibi kırmızı olduğu için karpuz olsun.
Tamam. Tamam. Ay çok güzel oldu ya.
Karpuz mu ne alaka?
<laughs> Ama yazın en sevdiğim meyve.
<chuckles>
Bence karpuz ismi çok yakıştı Ece.
Evet ya, çok güzeller. Hadi bırakalım bunlar burada yüzsünler.
Çok güzel.
Biz de içeri geçelim.
Tam biz de oyunumuza, oyunumuza burada devam edelim mi?
Tamam, burada devam edelim.
Ece, kedini indirsene kucağından.
Efendim?
Sürekli kucağında. Ne kadar çok kucağa alışmış o ya.
Evet, ah, bıraktım.
Bırak. Heh. Heh. Bak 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 bak.
Dur ben içeriden onun biberonunu alayım.
Hemen köpek köpek balıklarının yanına gidiyor. Hemen köpek balıklarının yanına gidiyor. Baksana şuna.
Ben suyun için suyun içinde böyle bir şey buldum. Ay.
Allah!
Ne
Köpek
<chuckles>
bulmuş?
balığı suyun içinde bir şey bulmuş. Baksana.
Ay ay ay.
O benim bilgisayarım.
Ay yürüyemiyorum.
<laughs>
Hadi siz, siz içeri çabuk havuza geçin.
Oy.
Havuza geçin. Akıllı olun biraz.
<laughs>
Aa.
O
Bu yaram bu köpek balıkları yaramaz çıktı ya.
Kedim dur. Kedim dur. Sen suyu sevmezsin hem.
Suyun içinde suyun içinde laptop buldum.
Gel biberon. Ah. Ay.
Allah'ım, laptop bulmuş ya suyun içinde.
<chuckles>
Ece, senin bu kedin var ya, bence köpek balıklarına hiç hoşlanmadı.
Efendim.
Sürekli onların yanına gidip miyav diyor.
Bence de. Kö- köpek balıkları geçin.
<laughs> Hadi içecek bir şeyler alalım ya.
Geçin suya. Sudan çıkmayın bakın, ceza veririm.
Ece, içecek bir şeyler verir misin ya?
Efendim.
Çok susadım.
Tamam vereyim. Biberon var, ister misin?
Nazo, sen de gel biberon ne yapayım?
<laughs> Alın kola.
Kola içeceğim ben. Hı.
Oo.
Alamıyorum ki. Bana istek vermemişsin, alamıyorum işte o yüzden.
Al sana vereyim. Al.
Heh, teşekkür ederim. Ben de Nazo'ya vereyim.
Ha?
Tamam. Al ya sana da.
Arkadaşlar ya gelin ya. Gelin şurada birazcık oturalım şöyle. Bakayım. Sudan çıkmasınlar. Ay nasıl da dolanıyor benim kedi etrafında.
Evet ya, yaramaz kedi, çok yaramaz bu kedi.
<laughs>
İnşallah bir şey yapmaz o şeylere, yemez onları değil mi? Ece?
Ya bir şey diyeceğim, ben şey düşünüyorum. Böyle bir tane kafes alacağım kedi için.
Heh.
Kedi koyacağım kafesin içine, çıkamayacak ben al- aldığım sürece.
Bence öyle yapmayalım. Ece, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Pet shopçunun yaptığı gibi bu şeyin kenarlarına çitler yapalım, tamam mı?
Tamam.
Senin kedin içeri giremesin. Onlar da dışarı çıkamasınlar.
Tamam.
Ne diyorsun?
Yapalım mı?
Yapalım mı? Hadi yapalım.
Hadi yapalım, gelin. Hemen şöyle alalım.
Hadi arkadaşlar, Yağız, Nazo bize yardım eder misiniz?
Beyaz çit koyalım da şöyle. Heh. Hadi hadi.
Hop Ece ben geliyorum. Şu arkadan çit getireceğim. Ben geliyorum.
Tamam hadi koş. Aleyna niye arkaya gittin? Heh tamamdır.
Çişim geldi Ece.
Çişin mi geldi?
Çıkmak istiyorum.
Evet tuvalete gidiyorum.
Çıkmak istiyorum.
<laughs>
Çıkmak istiyorum. Aa!
Ece, Ece bir gelir misin?
Efendim Aleyna. Geldim Aleyna.
Ece bir dakika.
Neredesin?
Dur bir dakika sen bir kayboldum ben. Dur nerede? Bu, o da nereye çıkıyor ya? Bir dakika Ece bir dakika kayboldum dur. Heh.
Allah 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 Allah.
Ece buldun mu beni? Ece buradayım gel mutfağın oraya doğru. Of ne kadar büyük bir ev ya.
Heh, buldum seni, dur dur.
Heh.
Aa!
<laughs> Ne oldu?
Ece.
Ne oldu?
Ece ben tuvaleti bulamadım ya. Bana tuvaleti gösterir misin?
Aşağı katta şuradan dümdüz gidiyorsun, bir tuvalet var. Yukarı katta da tuvalet var.
Tamam teşekkür ederim.
Ya Bilge.
Aa, yardım edin.
Ay arkadaşlar.
Ne oluyor? O ses de ne?
Aleyna gelsene bir, ben şey mi görüyorum?
O ses de ne?
Bir, iki.
Ana. İki. Ana.
Üçüncü, üçüncü nerede?
Öbür balık nerede?
He, herhalde şurada bir yerde.
Kardeşim nerede diyor.
Şurada bir yerde yüzüyordur ya. Benim kedim nerede ya?
Ece.
Pıs, pıs, pıs.
Ece.
Efendim?
Senin kedin acaba?
Pıs. Hayır.
Aa, olamaz.
Kaçırmış olabilir mi?
Kaçırmış.
Nereye kaçırabilir ki?
Hii.
O daha çok küçük bir bebek kedi.
Olamaz. Dur bir saniye şu şeyleri kucağımıza alalım. Onlar bize bulmamızda yardım ederler kardeşlerine.
Tamam.
Heh, kucağınıza alın. Al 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 al.
Ben de alayım.
Ece. Tamam. Bir şey diyeceğim. Bunlar koklasınlar, kardeşlerini bulsunlar. Tamam mı Ece?
Tamam.
Olamaz Ece.
O zaman bir tanesini yere bırakın da koklasın.
Ece, sence, sence senin kedin öbür şeyi yemiş midir balığı?
Efendim? Ya bir şey diyeceğim. Benim kedim bu kadar hemen yemez. Ya annesini bekler ya da beni bekler bir yemeği yemek için.
İnşallah, inşallah balığı yemezler Ece. Çok korkuyorum. Kokla, kokla, kokla.
Aleyna sana dedim ya, beni bekler o, kesin bekler yani. Biz yemek yerken yemiyor çünkü. Ya annesini bekliyor ya beni.
Kokla, kokla, kokla. Aha. Aa, şu evde olabilir mi acaba? Çok yakın burası. Gel şuraya koklatalım. Gel bakalım gel. Şu evi kokla bakalım. Burada bulabilecek misin?
Kokla bakayım şu evi.
Ece. Ece şu evi koklasınlar bakalım. Bulabilecekler mi? Bakayım kokla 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 kokla.
Koklayın koklayın.
Ana. Köpek balığı köpeğe benzedi.
Yok.
Koklatıyoruz. <laughs> Çok komik oldu. Burada yok. Bu eve bakalım gelin.
Aa, yardım edin.
Gelin öbür eve bakalım.
Yardım edin, beni yiyecek.
Allah'ım.
Aa!
Aa!
Bir ses geliyor, çabuk çabuk koşun.
Yiyecek mi acaba?
Koşun, bulmamız lazım. Nerede bu ya?
Nerede? Köpek balığı bu tarafa gidiyor. Gelin. Bu tarafa gidiyor. İyice kokla.
Dur bir dakika, benim maymuşumu koklatayım.
Sonuçta onu hep benim kedim eline alır. Kokla bakayım, kokla.
Gel gel. Ha, burada bir havuz var. Gelin, burada havuzlu bir ev var. Burada olabilirler mi?
E, bence burada olmazlar.
Gelin gelin gelin.
Benim kedim havuzda yemez çünkü.
Ama köpek balığı havuza kaçmış da olabilir. Burada da yoklar. Ece, başka havuzlu ev var mı?
Belki.
Ha, burada bir tane daha var.
Çabuk gelin. Nefesim bitiyor, çabuk gelin. <coughs>
Aa, nefesi bitiyormuş.
Allah'ım Ece.
Nefesi bitiyormuş. Acil bulmamız lazım.
Öbür köpek balığı nerede? Heh, çabuk ikisi beraber önden gitsinler, bize yol göstersinler.
Ah. Tamam, siz önden gidin. Bak gelin diyor. Tamam, siz bize yer gösterin.
Tamam, geliyoruz. Koşun koşun koşun.
Bakın nasıl gidiyorlar.
Ece koş.
Bak bak nasıl gidiyorlar.
Evet Ece. Şimdi onu bulacaklar değil mi?
Bu tarafa gidiyorlar. Ya o kadar hızlı gidiyorlar ki su almadan. Kim bilir suda nasıl gidiyorlar bunlar.
Evet ya, bunlar nasıl?
Allah.
Ay, yardım edin, yiyor beni.
Aha.
Merdiven koydu.
Aha.
<gasps> Kedim.
Aa! Kedi kaçırmış.
Kedim.
Hem de yemeye çalışıyor.
Gel bakayım kucağıma.
Az kalsın yiyordu beni.
Ne yapıyorsun sen kedi?
Aa kedi, neden böyle bir şey yaptın?
Yok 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 yok.
Seni tatlı şeker kedi.
Pis, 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 pis.
Tamam, tamam, üzülmeyin üzülmeyin.
Ben de sana yemek hazırlamıştım kedi ya.
Tamam.
Benim benim yüzüme bakarsanız anlarsınız nasıl kızgın oldum.
<laughs> Gördük, gördük.
<chuckles>
Bence kedi şaka yapmış ya Ece. Biraz kıskandı ya, ondan bence yaptı.
Yapmış olabilir.
<unintelligible> Yapmış.
Şş, şş, kedi dur.
Tamam tamam.
Şş, kedi dur.
Dur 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 kedi dur.
Tamam dur.
Üzülme üzülme. Seni de sevecek Ece. Merak etme.
Ben hepinizi çok seviyorum ya.
Hepinizi çok seviyor.
Baksanıza. Bebeğim de beni takip ediyor ya. <laughs> Kukuli.
Ay Allah'ım yarabbim. Ece biraz daha burada beklersek senin köpek balıkları boğulacaklar. Onları suya geri götürmemiz lazım.
Hadi koşun, benim evime götürmemiz lazım.
Koşun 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 koşun.
Alalım kucağımıza. Alın kucağınıza köpek balıklarını.
Of.
Koşun evime.
Gel gel. Köpek balığı kaçma, gel kucağıma alayım seni gel.
Bak kedi.
Ana bak.
Kedi kızıyorum bak.
Kedi, <laughs> kedi pembe olan süslüyü kovalıyor. <laughs> Kedi çok yaramaz ya.
Kızıyorum bak. Kedi. Şeker. Şeker.
Ece.
O bence acıktı şu anda.
E, Ece.
Ona ben bir evde balık yapayım efendim.
Senin kedin birkaç gün bende kalsın mı? Şeyler köpek balıklarına alışana kadar. Yoksa senin kedin bunları yer. Haberin olsun.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi çit koyduk ya. Çit koymadan önce kaçırmıştı. Şimdi çit koyalım. Bir de alıştırmam lazım benim onu.
Tamam, bence alıştıralım, tamam mı?
Bence ona da bir kafes yapalım.
Ona güzel güzel anlatalım. Kafes değil de güzel bir ortam yapalım bence.
Evet.
Kafes olmaz. Hop.
Hop.
Tamam. Kediye de oyun alanı. Oh be, köpek balıkları çok mutlu.
Ay baksana.
Şimdi kediye oyun alanı yapalım. Hemen.
Hemen oyun alanı yapalım. Kedi de mutlu olmalı sonuçta. Hop şuraya.
Tamam.
Hop.
Evet, çok güzel.
Hop.
Ben de içine yumuşak bir şey koyacağım onun.
Ben kediyi içine bırakayım şimdi.
Heh, çok güzel oldu.
Kedi gel.
Gel kedi gel.
Gel. Dur içine yemek koyayım da gelsin.
Tamam. Süt koy süt gel. Pis, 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 gel.
Ana!
Gel tatlı süslü
Suyu
Gel.
gel.
havuzun içi laptop
Ece
Süs.
kaynıyor.
Gel.
<chuckles>
Allah. <laughs> Heh, koy- geldi mi? Bak çok tatlı.
Aa bak artık içinden çıkamıyor.
Ha? Evet Ece bak çok güzel oldu.
Bakın çok güzel oldu. Artık hem balıklarım mutlu hem de kedim.
Art- Yaşasın Ece. Bir sürü hayvanın oldu. Daha da neler alacaksın acaba?
Hadi içeri süslü.
Çok merak ediyorum. Ne?
Süslü. Süslü.
Süslü mü?
Süslü. Gel kızım gel süslü.
<laughs>
Ya bak. Geç içeri sen şeker.
Yalamaz olmuş bunlar ya.
Şeker içeri süslü bak kızıyorum.
<laughs>
Sana yemek vermem bak. Hah. <laughs> Ya ben nasıl uğraşacağım bunlarla?
Allah'ım yarabbim ya. Ece senin bu <laughs> çok zor olacak bence.
Bak şeker. Şeker bak seni içeri kapatırım. İki kat uzatırım onu. Hadi şeker.
Heh.
Hadi kızım.
<laughs> Ece bunlar çok komikler.
Evet. Hadi gel o zaman Aleyna şurada baksana. Aa, bunlar telefon tablet mi izliyor?
Hop.
<laughs>
<laughs> Bunlar süper süper ilginç köpek balıkları.
Evet tekno. Ay bak benim kedim nerede? Neyse.
Kaçtı gene.
Bak kedi.
Hadi gel bakalım Ecoş.
Ben en iyisi bunu her zaman kucağımda tutuyorum. Bak. Ay oldu. <laughs>
Ece dışarı çıkarken bunları kucağımıza alalım. Dur.
Tamam tamam.
Omzumuza alalım komik dursunlar.
Gelin gelin gelin.
Hop. Tamam. Bak ben bunu aldım. Hadi gidelim.
Tamam gidebiliriz. Aleyna birkaç gün kedim sende kalsın en iyisi.
Heh. Bence de Ece çok iyi bir fikir. Gelin arkadaşlar.
Veya benim annem işe giderken ben e, kediyi anneme bırakayım.
Geliyoruz.
Tamam. Olabilir. Ece burada dur.
Hadi gelin.
Hop. Heh.
Allah. <laughs> Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Allah. <laughs>
Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere.
Hı hı.
Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Like. Baybay.